Herkese merhabalar. Klinik psikolog, psikoterapist Gökhan Çınar ben. Tecrübe Eğitim Kurumları ve Tecrübe Akademi ile beraber kapsamlı 17 modül ve süpervizyon süreçleri ve özellikle sunumların da sizlerde olduğu, materyalleri de sizlere sunduğumuz bir eğitim hazırlıyoruz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı bizim temel olarak aslında ele aldığımız yerde duruyor. Üstüne 20 yıllık bir uzman birikimiyle beraber benim de eklemelerim ve paylaşımlarım oldu bu eğitim süreci içerisinde. Aile danışmanlığı eğitimini çok önemsiyorum. Bize öğrenci olarak gelen ve bu süreci bizimle paylaşan herkesin bu konuda donanımlanmasını da çok önemsiyorum. Çünkü biliyorsunuz artık bir aile danışmanlığı kavramı var. Bu kavramla beraber Türkiye'nin her şehrinde bu mesleği temsil edecek ve mesleğini hakkıyla yapabilecek insanlar donanımlansın, yetişsinler istiyorum. Psikolog olmak, psikoterapist olmak, psikolojik danışman olmak, benim meslektaşlarımla beraber aslında paylaştığımız süreçler ayrı. Ama biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından farklı meslek gruplarına da aile danışmanlığı eğitimi alabilme yetkisi veriliyor. Özellikle bu meslek gruplarından insanlar da kendi mesleki birikimlerinin üzerine Türkiye'nin farklı köşelerinde mesleklerini yaparken donanımlansınlar ve özellikle aileyle iletişim kurmayı bütün süreçleriyle bilebilen bir sosyolog olsunlar. Böyle bir hekim olsunlar, böyle bir çocuk gelişimci olsunlar diye amaçlarımızla gidiyoruz. Sürekli sağlık sektöründe ailelerle birlikte çalışan hemşirelerimiz aslında bir ailenin tüm ferdiyle gerçekten bir iletişim kurabilmeyi bilsin ve uğraşabilsin istiyoruz. Türkiye'de çok önemli bir tarafı tutan sosyal hizmetler uzmanları kendi mesleki birikimlerinin ötesinde bir aileyle onlara yaklaşım süreçlerini, o aileyle empati kurabilme süreçlerini ve doğru yaklaşımı bilip farklı disiplinlerde yani insanlar da doğru yerde psikologlara, psikolojik danışmanlara, psikoterapistlere yönlendirme yapabilsinler ve aslında disiplinler omuz omuza dirsek temasıyla çalışabilsin, bunu önemsiyoruz. Aile danışmanlığı eğitimini alan her meslek alanından zaten belirlenmiş belli meslek alanları var Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bu meslek alanlarından olan insanlar süreçlerinde aslında ilişkinin, empatinin, farkındalığın, temasın, iletişim kurmanın, destek olabilmenin, eşlik edebilmenin bütün süreçlerinden geçebilsinler ve öğrensinler istiyoruz. Bu eğitim önemli. Bu eğitim önemli olduğu için her süreçle ilgili çok detaylı çalıştık. Dinleyeceğiniz 17 modül boyunca, 40 saate yakın eğitim boyunca aslında detayları atlamamak için insana yaklaşımın özünü anlayabilelim diye uğraştık. Ve gerçekten de hakkıyla bir eğitim hazırladığımızı ben ve tecrübe ekibiyle ve bunun da tam olarak aslında insanlara katkı sağlayabileceğine içimiz rahat bir şekilde yaklaşıyoruz. Aile danışmanlığı yapabilecek olan insanların önce kendilerini anlamaları, sonra insana ve aileye nasıl yaklaşacaklarını bilmeleri önemli.
Bunu gelin eğitimde birlikte konuşalım ve kapsamlı, detaylı anlayalım.